Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Granny oynuyoruz. Bir de şuna baksanıza, hani 5 4 3 yazıyor. Bakın, onu değiştirdim. Kendi eski profilimi koydum arkadaşlar. Şimdi yüzümü açayım. Yani şimdi başlangıcı bir yapalım. Dur. Arkadaşlar, size bir soru. Hepinize merhaba arkadaşlar mı? Böyle mi başlayayım? Yoksa hepinize merhaba arkadaşlar böyle mi? Yani ikisi de değişik. Bu videomuzun konusu Granny bug'ları. Granny bug'ları arkadaşlar, kesinlikle. Laptop'tan bakıyorum. Granny bug'ları nasıl? Bir dakika Granny bitirme bug'u. Bak. Bir dakika Granny bitirme bug'u. Bunu deneyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Play. Onu olmadı. Biz yer modu alalım. Ne olur ne olmazsa. Şey yapalım ya da. Hadi. Hadi hadi. Biz korkuyor musunuz lan? Biz korkmuyoruz lan. Aa, yine de iyisiz ha. Yine iyisiz ha. Bismillah. Ben videoyu bir izleyeyim. Vazoyu oluyor arkadaşlar. Ay, lan bana ne oldu lan? Daha gün, yani gün bir. Öyle şimdi her şeyi deviriyor, her şeyi. Oha hayvan. Üçüsünü de. Tamam, bunu alıyoruz. İşte nereye gidiyor? Ona bakmam biraz. Tam dışarı çıkıyor. Hani bu dışarıdaki şey var ya. Heh, o masanın oraya gelmiş. Vay. Bu puş da bu da ha. Evet, tamam, dışarı çıkabildik. Bu görevi yaptık. Şu an bizim peşimizde. Neyse hemen şey. Buraya geliyor.
Ya ablacığım niye oraya gidiyorsun ya? Geri zekalı bu kadın. Bir şey yok odanında. O alttan nasıl geçeceksin? Dondurmacı Rod. Huggy Wuggy var ya arkadaşlar, Huggy Wuggy videosu. O Huggy Wuggy videosu ilklerden donmuş. Sonraki akıyor arkadaşlar. Devam. O Huggy Wuggy videosunu izleyin. Arkadaşlar sonra en sonunda size bir şey göstereyim. Tamam, eriyor burada. Bakalım. Oha! Bir dakika. Bunun kastını. Efsane arkadaşlar, efsane çürütüldü. Ne bakıyorsun? Allah Allah Allah. Efsane çürütüldü zaten. Efsane çürütüldü. Ronaldo .7 aşağı çizgi edit x. Kardeşim senin efsane nasıl ya? Ben yapamadım. Yani yapamadım. Şimdi ikinci efsaneye geçelim.
Bu bug'u Granny oynayanların çoğu bilmiyor. Örümceğe et vermeden altındaki eşyayı alıyoruz.
Tamam, bunu biliyorum. Arkadaşlar bunu da size yine de göstereyim. Şimdi bunu şey yapacağım. Böyle şey yapmayalım ya. Şey, hepsini bu modda yapalım. Hepsini bir de o bug'ı yapalım. O bug'ı yine yapalım. Şimdi o bug'ı bir yine yapacağım kardeşim. Bakalım olmazsa olmadı artık, Allah bilir. Bakın örümcek bug'ını yapıyor. Örümceğin önünde eğilip kalkırsanız örümcek donuyor. Eğer geri örümceğin yanına gidip hemen kaçmaya çalışırsanız örümcek sizi takip ediyor sonsuzca. Eğer takibi bir anda koşmayı bırakırsanız öldürüyor. Ben denerim. Bak kapıda yazı. <coughs> Biraz hastayım.
Böyle geliyor. Geldi böyle. Bak. Bak yine deniyorum. Bak. Kardeşim olmuyor ya. Kardeşim olmuyor ya. Bak. Bak dışarı çıktı. Oyunun dışına çıktı arkadaşlar ya. Ana elim giriyor. Sıradaki bug'ımızı yapalım. Ona. Ödüm koptu. Neyse geçelim örümcek şeyini bulmaya. Ben örümcek şeyini bulayım hemen geliyorum arkadaşlar. Bakayım buldum. Oğlum bir saniyede buldum lan arkadaşlar. Bir dakika. Bir reklam yapacağım size. Arkadaşlar en son reklam yapayım dedim. Neyse. En son reklamı yapayım. Bakalım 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 bak. Gelin arkadaşlar. Bu bug'u herkes biliyor. Adam kafayı sıyırmış biraz. Bu bug'u herkes biliyor abicim. Bak. Bu videoyu izleyen herkes var ya bunu öğrenecek. Abi sana ya pro oyun. Pro oyun. Arkadaşlar pro oyun. Kardeşim pro oyun. Bak. Yüzebilen herkes biliyor. Ha, bak o da dondu. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak. Ah, ah. Allah bunu. Lazım değil zaten. Sakın çıkma. Bak. Bak saldırdı. Baba nasıl orada duruyor. Altını gördünüz mü? Arkadaşlar bir de örümceğe hız geliyor arkadaşlar ya. Ne olacak ya bu hız? Arkadaşlar ben biraz geçtim. O bug'ı yaptık şimdi. Diğer bug'a geçelim.
Granny'de görünmez olma bug'ı. Bug'ı yapmak için öncelikle spreyi alıp üst kata çıkmalısınız. Granny geldiğinde spreyi sıkıp Granny'yi kör edin ve aşağı atlayıp kendinizi öldürün. Böylelikle sonraki günde Granny seslere gelebilse de sizi hiçbir şekilde göremez ve öldüremez. Sadece bir gününüzü feda edip evden kolaylıkla kaçabilirsiniz. Granny'de görünmez olma bug'ı.
Bunu hemen yaparız. Kardeş. Hemen o spreyi açıp geliyorum. Arkadaşlar dedim birlikte yapalım hadi. Bismillahirrahmanirrahim, hadi çıkalım. İlk yerimize bakalım. Gel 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 gel. Oy puşt. Buraya kapan kutu nasıl? Beni buradan bas kaç bas kaç. Koş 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 olana kadar koş koş koş. Şunu açalım. Ay kuş. Ay saklandım yine biraz. Açılıyor küçük kuşuk. Arkadaşlar bu kolay ya. Şimdi bak. Evet, tamamen göstereyim. Abdülsamet Tahin. Abicim senin şeyine güveniyorum abi. Hak veriyorum sana. Nerede lan bu?
Arkadaşlar hadi bakalım bakalım. Lan gelsene. Oğlum biraz biz de korkalım. Bakalım. Bunu bir yere bırakmam lazım. Nerede lan bu? Oha. Nerede lan bu? Kafa. Tamam yok Allah aşkına. Oğlum bu spreyi bulmak o kadar da zor mu lan? Oğlum o kadar zor olamaz bu. Şarjım 15. Arkadaşlar bugları şöyle bakarız. Şöyle bakacağım. Abicim şarjım 15. Video bitmesini istemiyorum ben. Gözükmüyor olabilir. Benim hatam arkadaşlar yok. Heh. Şarjım böyle yani. Granny kör etmek o kadar zor değil ya. Duymadı mı lan bu sesi? Arkadaşlar bu sesi duymadı mı lan bu? Oha ya. Bu sesi duymadıysa yok artık diyeceğim. Oğlum neredesin lan sen? Arkadaşlar oyun donuyor da. Video akıyor mu? Bana onu söyleyin. Şimdi bak videodayım. Küfür etmek istemiyorum sana.
Gelme gelme gelme. Oha! Tek iki kapan. Oha, gel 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 gel. Fuck. Takip et, takip et. Takip et, devam et, devam. Aynen, takip edeceğim. Karas kol beni yakalayacak. Ananı satayım. Lan oyun kasıyor. Oyun kasıyor lan böyle. Oyun mu kasıyor? Bak oyun çok kasıyor. Allah. Bu bug'u yapmayalım. Bug'u yapmayalım. Of, bulamadım. Oyunu ver. Ne oluyor lan, tablet düşüyor. Lan? Oğlum, ne oluyor lan? Bak arkadaşlar. Bakın vücudumdan niye? Kayıt devam ediyor. Tam biraz daha hızlan. Ama bu tablet. Bir dakika. Tam güzel algılıyor. Ne göre? Bir dakika. Arkadaşlar neyse biz YouTube'dan mı baksak? Şimdi bak yaparız. Gelsin bu. Bu bakları yaparız arkadaşlar. Ya oyun olduğu yere. Arkadaşlar şimdi bir YouTube izleyelim. Ya laptop videosu çekelim ya. Kaldır şunu abicim. Nasıl tablet ne ya? Şey izin vermem. Lan bunun çok kaşınıyor. Laptop kapanma. Seninle video çekeceğiz daha.
Düğmesinden kaldırıldı. Hı? Bakın. Kapanma lan. Şerefsiz. Abi senin bug'ını yapacağım. Bekle abi. Abi senin bug'ını yapacağım bu videoyu izlersen. Abi senin bug'ını yapacağım. Var ya şimdi laptop videomu hızlı çekelim yani. Hadi büyüt, çok büyüt hadi. Mobizen yapılanlara buradan selam veriyorum. Abi sizi çok seviyorum. İyi varsınız. Siz olmasaydınız abi baya kaydedici yapamazdım. Biraz daha büyük arkadaş. Hadi. Ekranı biraz kapla. Ekranın yarısını kapla. Hay Allah. Bitirelim. Arkadaşlar diğer video gelirse oyun biraz kalsın. Şimdi laptop video zaten şimdi atacağım. Bundan sonra iki video atacağım. Zaten şuraya bakın. Şu evet. Şuraya bakın. Yeni yaptım arkadaşlar. O kadar şey emek verdim. Bu emeklere like'ınızı alırım. Arkadaşlar bu 5 like gelirse bakın. Sizi bu sefer zorlamayacağım. 5 like. 5 like. 5. 5000 değil. 5. 5 like gelirse artık devamını çekeceğim. Çünkü ben de videoların hızlı gelmesini istiyorum. Ama like gelmiyor arkadaşlar. Niye yapmıyorsunuz ya? Niye yapmıyorsunuz bunu? Hadi benim için. Ben daha küçücük çocuğum, 10 yaşındayım bak. Kendi hayalimi gerçekleştirmek istiyorum. Arkadaşlar bakın benim hayalimi gerçekleştiririm var ya. Şimdi ne yapayım lan senin hayalini yazacaksınız. Biliyorum. Şimdi bir kuzenimin kanalından bahsedelim. Kuzenim de yeni kanal açtı. Ona da abone olsanız göstereceğim. Dur Şevval. Hadi bismillah. Hadi. Şevval Narin. Evet. Kafamı koyayım. Yolcu yenge. Bu değil. Daha arkadaşlar 4 abonesi var. Bakalım.
Bu değil. Heh, arkadaşlar bakın. Bu kanal. Bahsettiğim kanal bu. Şu yukarıdaki benim kuzenim. Videolarına bakalım. Bak seni rezil etmek için değil kardeşim. Ama güzel dans ediyor. Hakkınızı alın. Bak Şevval senin için like. O kadar abone olun. Canım benim. Ya güzel seslenme kalp göndermek. Arkadaşlar o kadar emek veriyor bak. Arkadaşlar bir dakika bak, bu da durdurdum. Benim için benim gibi bak o kadar emek veriyor kız arkadaşlar. Bu bir like bak. Ben bütün videolarına like diyeceğim kardeşim. Sen benim kardeşim benimsin. Bak. Bakalım. Yorum yazacağım. Bakın. Şunu durduralım. Şimdi yazıyorum. Bak izle. Şevval. Akif yazayım. Ben Akif yazacağım arkadaşlar. Heh. Ben Akif. Benim videolarıma gir bak yazacağım. İlk video. Ya da iki. İlk videoya bak diyeceğim. İlk video video ya lan Q yazdım yanlışlıkla. Bak yazacağım. Ya bak. Hem full yazayım. İzle. İzle yazacağım. Lan çok yavaş yazıyorum. Daha ben bu şeyle bilgisayar bile kullanamam. İzle. Arkadaşlar bakın kardeşimde.
Anlasın. Ben onun kuzeniyim. Ben onun hakkını yemem, her şeyini yemem. Ama o benim için ben onun kanalını göstereyim. Bak arkadaşlar, benim lütfen benim hatıram için şey yapın arkadaşlar. Benim mutlu etmek için hem benim kanalıma abone olup like atın hem de kuzenimin kanalına bak. O da benim için, o da kendisi için emek veriyor arkadaşlar. Lütfen. Lütfen hadi. Herkes like'la bombalasın onun için arkadaşlar. O da videoyu öğrenecek. Daha ben ona her şeyi öğreteceğim. Daha hayatı kullanacağız. Hayat bir, Allah bir. Attım gitti bismillah. 0 saniye bakın. Daha yeni attım. İlk videosu ya da 2000 açmış bunu. 25 Kötü aldı, kötü aldı. Bak. Şey var. Güzel ya. Böyle güzel değil mi arkadaşlar? Dalga geçmeyin. Bakın. Ellerine sağlık şey var. Var ya sana seviyoruz arkadaşlar. Neyse bunu geçelim. Arkadaşlar daha yeni 4 abonesi var. Benim için, beni mutlu etmek için Şevval Narin kanalına. Bakın böyle. Gözlük takmış. Snapchat bak. Arkadaşlar bu profile gidiyorum. Arkadaşlar bakın. Üste bakın. Arkadaşlar selam, daha yeni kanalımı açtım. Abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Devamına bakalım. Bildirim zilimini aç şimdi. Arkadaşlar bir de bildirim zilimini açın benim için. Bir de Şevval için, çünkü videolara anında haberdar oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi videomuzu bitirelim arkadaşlar. Bu video sonuna geldik. Bir günde bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen benim için Şevval Narin, bir de Akif Salıkçı. Akif Salıkçı 2'yi açacağım arkadaşlar. Oraya korku oyunları da gelir. Bak, belki başka bir şey de gelir arkadaşlar. Yani sizin için her şey değer. Yani arkadaşlar bu yorumlara hangi oyunu çekmemi istiyorsanız yazın. Ama paralıdır yani. Arkadaşlar video kapatıyorum. Olmadı değil mi? Olmadı zaten. Bam.